Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Başkanım, Barkovizyon'a da koyduğumuz gibi bugün skandal hakem kararlarını, V A R kararlarını konuşacağız. Ben aslında e, bunu arkadaşlarımız yaparken tiyatroculardan, sanatçılardan e, özür diliyorum. Tiyatro demek durumunda kaldık ama maalesef bir oyun oynanıyor.
Ben daha çok kendi takımım maçını izlerim. Diğer takımları genel olarak izlemem ama başkan olduğumdan beri onları da izlemek durumunda kalıyorum. Fakat bizim ilk maç Cuma'ydı. Cumartesi ve pazar günü izlediğim maçı yarım bırakıp dinlemeyeceğim. Tiyatroyu insan görüyor yani dediğin gibi. Tiyatro derken de yani bir kurgu demek bu. Önceden yazmış. Hiç, biz gerçi askerlikte spontan tiyatro oynadık ama şaka etmiyorum. Fakat bu tiyatro bir eserdir. Tiyatro eseri. Emek verilir. Orada toplumsal bir hiciv, toplumsal bir mesaj verilir. Şimdi maalesef bu tiyatro bile, yani komedi. Aşmış artık onu. Çünkü önceden yazılmış ama sanki bir yere doğru yazılmış. Ben büyük takımların karşısında diğer takım gol attığında neticeyi artık tahmin ediyorum. Hele son üç dört haftadır kesin tahmin ediyorum ve tahminlerimde de yanılmıyorum. Onun için izlemiyorum. Çünkü aynı sıkıntıyı beynimde yaşadıktan sonra bir de görsel olarak yaşamak insanı rahatsız ediyor. Camialara hiç yükleme.
Başkanım, işte o hileyi yükleyenlerin başında da maalesef hakemler geliyor. İstiyorsanız çok fazla şey yapmadan ben kanıtlarıyla, görselleriyle bir ortaya koyalım nasıl bizim hakkımız yenmiş, nasıl camiaları birbirlerine düşürmeye başlamış bu hakem camiası, onu görelim müsaade ederseniz eğer.
Şimdi onlar aracı oluyor. Bir de vurgunda şunu unutma.
Buyurun.
Türkiye'de son bir iki aydır iki oluşum var hakemlerde. Kendi içinde gruplar var.
Hı hı.
Bu zaten her zaman vardı. Eskiler, yeniler, bilmem kimler.
Evet.
Şimdi de başka bir grup oluştu. Var hakemleri, sahadaki hakemler.
Saha hakemler.
Ve herkes nasıl yan hakemini belirliyor? Şimdi de var hakemiyle ortada hakem tesanüt içinde oluyor. Bakın bunu geliştireceğim, anlatacağım. Bildiklerim de var.
Tamam.
Bu çok tehlikeli bir gelişme var.
Aynen, aynen öyle.
Çok tehlikeli.
Aynen öyle.
Buyurun. Hafifçe dokunması bile ki Ali Palabıyık diyor ki ben diyor net olarak dokunduğunu gördüm. yüz gramlık bir dokunma bile, dokunma bile sizi uçurur.
Bir de ayaklı da temas var.
Ayağı da var. Onu göremeyebilir.
Hı hı.
Ben diyor açıklıkla müdahale ettiğini gördüm. Siz ki Kerem hızlı bir çocuk.
Evet, çok hızlı.
Çok hızlı. O dokunma onu uçurur. Hepimiz spor yap. Fakat çok enteresan. Bakın biz de kameradan bakıyoruz. Kendimizi Suat Aslanboğa'nın yerine koyalım. Ya güzel kardeş, sen bunu nasıl böyle yorumlarsın? Zemin mi kötü acaba? <laughs> Ha? Şu anda bu zemin Türkiye'nin en iyi zeminlerinden birisi. Şimdi sen adam üçkağıtçı biri de değil. Kerem var, bazıları atıyor kendini.
Biz bunu yapanı şiddetle reddederiz. Kendi takımımızda da olsa. Geçmişte de örnekleri var.
Başkanım burada Kerem direniyor aslında, düşmemek için direniyor bir de yani.
Kendini atanlara tam tersi kendini toparlamaya çalışıyor, toparlayamıyor.
Evet.
Şimdi ben burada Ali Palabıyık'a asla kızamam. Net çünkü görüyor, çok yakın kararını veriyor. Fakat enteresan olan, kendini asıl hakem gören Suat Aslan bu arkadaşımız. Hayır gel bak diyor, kesinlikle penaltı değil, kendisi düştü. Evet.
Başkanım e, tartışıldı. E, Yedlin'in pozisyonu biliyorsunuz. Görüntüyü görünce içimiz de cız etti. Bir görelim o pozisyonda arkadaşlar.
Cevap. Cevabı vereyim.
Buyurun.
Yedli şeyin, Lens'in kasıtlı bir hareketi yok.
Lens'in. Hı hı.
Hareketin devamında öbürü ayağını uzatıyor Yedli. Aynen bunu dedik. Ya dedik bak hepimiz az çok futbol oynadık. Amatör veya şey. Şimdi orada profesyonel bir futbolcu gözleri radar gibidir. Mesleği bu. Şimdi orada bakın, bakın, bakın. Vuruyor ve Yedlin'in ayağını uzattığını da görüyor. Zaten öyle bir şey olamaz. Yani siz şut atacaksınız ve bakmayacaksınız. Ya belki ayağın çukura geliyor. Yani gırgır geçiyor.
Hı hı hı.
Vurduğun top nereye gidiyor? Hayır, hayır bakıyor zaten. Fakat V A R'ın ve hakem heyeti, yani duayen hakem heyetinin kararı doğal bir hareket. Dediğin gibi yer çekimi hareket.
Örnekleriyle görmek lazım. Burada yardımcı hakemin gözü önünde ayağa bir basma var. Pozisyonu kaybettikten sonra, top gittikten sonra ve yani devam kararı verildi.
Ama yan hakem güzel bakmış.
Yardımcı hakem bakmış, evet. Görmemiş, sadece bakmış herhalde. Öyle gözüküyor.
Yo yo yani o anda Allah tarafından bir perde iniyor. Olabilir yani, bir şey demiyorum. Diyorum ki özet olarak, özetin özeti. Bundan sonra orta hakemlere değil V A R'a bak. Daha bir şeyler söylerim, duyduklarımı hoş olmaz. Telefon giriyor mu V A R odası? V A R konuşmaları neden yayınlanıyor? Telefon sokan var mı? Kısa mesaj atan var mı? Merak ediyorum. Şu anda V A R hakemliği, yardımcısı dahil, teknik heyet dahil, bazen iki teknik oluyor, dört kişi. V A R odasındaki hakemler, çimlerdeki hakemlerden daha etkin hale geliyor. Bir, bir oluşum. Başka ülkelerde yanlışı düzeltmek için kurulan bu düzen maalesef, maalesef, ben burada T F F'yi suçlamıyorum. T F F Yönetim Kurulu da çoğu tanıdığım insan, başkan da tanırım. İyi niyetle çalışıyorlar. İstediğiniz kadar beğenmeyin. Fakat M H K çok ayrı bir kurum. Ben başkan olsam istemem yani benim Galatasaray devamlı kollasın. Diğer takım öyle bir M H K istemem. Fakat giderek bir organ oluşuyor. V A R organı. Siz V A R tiyatrosu dediniz ama Tahkim kurulu gibi VAR kurulu oluşuyor. Giderek de kemikleşiyor. Özellikle buna dikkat etmesini, hakem yorumcularının buna dikkat etmesini istirham ediyorum.
Başkanım, e, bizim Karagümrük maçında Donk'un pozisyonu için VAR'a çağıran Sayın Suat Arslanboğa az önce Beşiktaş Göztepe maçında da yine VAR hakemi olarak devrede ama hiçbirinde çağırmıyor mesela.
O
Bu da bir enteresan bir ayrıntı galiba.
Suat Aslanboğa'yı sanırım bir de hakemlikten aldılar bir ya.
Evet, onunla ilgili de bilgi elimizde. Şöyle söyleyelim. Beşiktaş-Başakşehir maçı iki bin on dokuzda oynanan maçta kendisi Beşiktaş-Başakşehir maçında Ljajic'in kendisini itmesine rağmen kırmızı kart çıkarmaması ve ilk yarının uzatma dakikalarında Başakşehir'in kırmızı kart beklediği pozisyonu VAR'dan izletmediği için tepki görmüş. Ardından da T F F bir açıklama yapmış ve açıklamada da e, Merkez Hakem Kurulu'nun önerisiyle, yani M H K'nin önerisiyle sıfır bir sıfır sekiz iki bin on dokuzda başlamış e, sözleşmesi büyük ihtimalle. Dün feshettik diye, o gün için dün feshettik diye bir açıklama yapıyorlar.
Kimin lehine hata yapmış görünen?
Beşiktaş'ın lehine yapmış gibi gözüküyor. Başakşehirlerin iddiası böyle. Yani açıklamada, haberde böyle gözüküyor.
Hı hı.
Fakat e, Suat Arslanboğa sadece iki ay sonra T F F birinci Lig'de bir maçla birlikte yeniden görevine başlıyor.
O pozisyon te VAR'da tekrarlandı mı? Tekrar.
VAR'da izletmemiş.
Hayır hayır ama izletmesi lazım. Geri aldı, geri alındıysa yani bir şey demiyorum.
İzletmemiş, onun için de tepki görmüş. Geriye dönük bir şey işlememiş büyük ihtimalle, öyle gözüküyor.
Ee, tabii ki takımımla ilgili. Fakat o kadar çok şey var ki senin önünde dizili.
Evet.
Ben bakmadım. Bende de var aynısı. Çünkü sinirim bozulsun istemiyorum. Yani bu futbol bir şölen, insanı sıkıntılarından atması gereken, bazen üzen, sinirlendiren bir iş, bir e, şov ve bir gönül işi. Bunu eğer sıkıntı işi yaparsanız insanlara yazık olur, adamın kanser edersin.
Başkanım, e, az önce aktardığım iki pozisyon vardı. Bir bizim Karagümrük maçında Donk'un Beşiktaş Göztepe maçındaki pozisyonlar.
Evet.
Yine bizim maçta daha Hatay maçı. E, daha maçın on beşinci dakikası. Her şeyin tamamen değişebileceği bir maç. E, Gedson Fernandes ki o maçta iki gol atan Diouf tarafından aşil tendonuna basılarak bir faul yapılıyor. Hazırsa görüntüyü arkadaşlar.